Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün size Valorant'ta nasıl FPS arttıracağınızı göstereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk olarak Windows'a gelip oyun modu yazıyorsunuz buraya. Oyun modunu açıyorsunuz. Sonra buradaki oyun modunu sekmesini açıyorsunuz. Ondan sonra grafik ayarları diyorsunuz. Grafik ayarlarından gelip göz at diyorsunuz. Ondan sonra buradan gelip Valorant'ın kurulu olduğu klasöre gelip Valorant'ı seçip sonra buraya gelip buradan üstüne tıklayıp seçeneklerden yüksek performans deyip kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu yapmıştım daha önce, o yüzden kaydetmiyorum. O yüzden sonra bir daha göz at diyorsunuz. Tekrardan Valorant'ın kurulu olduğu yere gelip Live'ı seçtikten sonra Shooter Game diyorsunuz arkadaşlar. Binary istiyorsunuz, 1064 diyorsunuz. Sonra buradaki Valorant'ı seçiyorsunuz. Daha sonra yine üstüne gelip seçeneklerden yüksek performans deyip kaydetmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra geri geliyorsunuz arkadaşlar. Yakalamalar diyorsunuz. Yakalamalardaki bütün buradaki her şeyi kapatmanız gerekiyor. Bu sizde açık olacaktır yüksek ihtimalle. Siz bunu kapatın. Arka plan kaydı falan, bunları hiç, yani gereksiz şeyler bunlar arkadaşlar. Bunları açmanıza hiç gerek yok. Ondan sonra Xbox Game Bar'a giriyorsunuz. Buradaki işte açık olan varsa siz de kapatın. İşte bazen ekran görüntüsü al falan burada açık oluyor. Onları kapatmanızı öneririm. Arkada işte video çekmesini istemiyorsanız kapatın. FPS'inizi düşürecektir o da. Daha sonra buradan kapatıyorsunuz ve tüm ayarlara geliyorsunuz. Sistem diyorsunuz. Güç ve uyku diyorsunuz. Ek güç ayarları diyorsunuz arkadaşlar. Yüksek performans var burada. Yani sizde bu dengelidir. Siz bunu yüksek performansı çekin. Önerilen sizi burada kandırmasın. Yüksek performansı çekerseniz daha güzel bir FPS alırsınız arkadaşlar. Bunu da seçtikten sonra kapatabilirsiniz. Daha sonra buradan depolama deyip geçici dosyalar burada sizde gözükecek. Mesela bende şu an 5 GB olarak gözüküyor geçici dosyalar. Bunları temizlerseniz sizin lehinize olacaktır. Bunları temizle, yani bakın hani indirilenler falan var. İndirilenleri silmek istemiyorsanız onları çıkartıp silerseniz 500-600 MB'lık bir yer açılabilir. Yani bilgisayarınız hızlanır, hem FPS artışı görürsünüz. Daha sonra buraya gelip bakın msconfig yazıyoruz. Msconfig. Burada zaten görüyorsunuz. Sistem yapılandırmasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Genelden gelip seçmeli başlangıç, bunu seçip bu ikisini işaretliyorsunuz. Daha sonra ön yükleme deyip gelişmiş seçeneklere tıklayıp buraya geliyorsunuz. Daha sonra sizde bu şekilde olacaktır bu. Siz bunun işlemci sayısını seçip 4 yapıyorsunuz. Bu FPS'inizdeki artıştaki en önemli faktör bu olacak.
Kesinlikle 1'de bırakmayın. Sizde en yüksek hangisi ise onu yapın. Sizde 8 de olabilir, 16 da olabilir. Ben de 4'ü seçiyorum ve tamam diyoruz arkadaşlar. Uygula deyip kapatıyorsunuz. Daha sonra şuraya pardon, daha sonra şuraya gelip buradan sağa tıklayıp görüntü ayarları diyeceğiz. Bunu siz yapmışsınızdır yüksek bir ihtimalle ama ben yine de göstereyim. Burada 1920'ye 1080 seçili olması lazım. Hani 1600'e 900'dür bazılarınızda, bazılarınızda 1280'e ne bileyim 800'dür falan. Bunu 1920'ye 1080'e çekerseniz grafiğiniz hem yükselecek hem de FPS'iniz artacaktır arkadaşlar. Ondan sonra burayı kapatıp bu bilgisayar deyip Valorant'ın kurulu olduğu yere giriyorsunuz. Riot Games, Valorant, Live. Valorant'a sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Özellikler diyorsunuz. Daha sonra uyumluluk diyorsunuz. Uyumluluk dedikten sonra tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak diyor. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra yüksek DPI ayarlarını değiştir var. Onu seçiyorsunuz ve burada şu aşağıdaki kutucuğu işaretleyip tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım daha önce, o yüzden şimdi yapmayacağım. Daha sonra tekrardan Valorant'ın kurulu olduğu yere gelip yine Valorant Live Shooter Game diyorsunuz. Binaries 1064. Çok hızlı yaptım. Bir daha göstereyim. Shooter Games. Binaries diyorsunuz buradan arkadaşlar. 1064'ü seçiyorsunuz. Sonra aşağı inip Valorant'ı yine buluyorsunuz buradan. Özellikler diyorsunuz. Uyumluluk seçeneğine tıklayıp tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak işaretliyorsunuz. Yüksek DPI ayarlarını değiştir diyorsunuz. Aşağıdaki kutucuğu işaretleyip tamam diyorsunuz. Uygula deyip tamam diyeceksiniz buradan da. Daha sonra buradan gelip görev yöneticisine sağ tıklıyorsunuz. Ondan sonra görev yöneticisi diyorsunuz. Burada başlangıca geliyorsunuz. Buradaki uygulamalar bakın durum yazıyor burada, etkinleştirildi diyenler bilgisayarınız açıldığında arka planda çalıştırılan uygulamalar, bilgisayarınızla birlikte çalışan uygulamalar. Mesela bakın buraya bakın. Buraya basın daha doğrusu şuraya. Mesela Origin bende açık, ne bileyim AMD açık falan filan. Steam'in mesela bakın Steam var şurada. Steam'in bilgisayarınız açıldığında açılmasını istemiyorsanız buradan sağ tıklayıp bu etkinleştir yerinde size devre dışı bırak olacak. Devre dışı bırak dersiniz. Yani ne kadar az uygulama olursa o kadar iyi burada. Bilgisayarınız hem daha hızlı açılır hem hızlanır. O şekilde.
Ondan sonra şuraya geliyorsunuz. Yüzde app data yüzde diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Sonra app data'ya buraya gelip lokale tıklıyorsunuz. Yani bir geri geliyorsunuz ve lokal diyorsunuz. Lokalden aşağı iniyorsunuz. Valorant'ı buluyorsunuz. Valorant'ı seçtikten sonra Save klasörüne giriyorsunuz. Oradan config'e giriyorsunuz ve buradaki dosyalar sizin şimdiye kadarki Valorant'ta girdiğiniz hesapların dosyaları. Kendi hesabınızı bulmanız gerekiyor ya da devamlı ya da hepsini yapın, fark etmez. Tıklayın şuna mesela bir tanesine, Windows diyeceksiniz ve Game User Settings var. Ona tıklayın arkadaşlar. Sonra buradan aşağı inin. SG Resolution Quality var burada gördüğünüz. Bu 100 bende. Sizde daha yüksek olabilir, daha alçak olabilir. Çok düşük bir FPS alıyorsanız oyunda, yani aşırı düşük bir FPS alıyorsanız onu 50'ye kadar çekebilirsiniz. Hani daha düşük yapmayın. Zaten 50 bile görüntünüzü çok düşürecek. Ama FPS'inizi arttıracak. Hani yüzde ideal olarak 100 yapabilirsiniz bunu. Daha düşük yapmayın. 20-30 yapmayın. Gözünüz bozulur arkadaşlar. Ondan sonra burayı da kapattık. Bunu da anladıysanız. Sonra buraya gelip çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Çalıştıra gelip buraya sadece temp yazıyorsunuz. Burada size bayağı bir uygulama olacak arkadaşlar. Hani ya da devamlı olarak temizliyorsanız olmaz ama burada bayağı bir uygulama olacak. Hepsini seçiyorsunuz. Delete diyorsunuz. Bu çıkan şey için bunu tüm geçerli ögeler için yap deyip atla diyorsunuz. Bunu da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ben daha önce sildiğim için bunların çoğu silinmedi şu an. Bayağı bir vardı burada. Siz yapınca hepsini sileceksiniz. Ondan sonra kapatacaksınız. Daha sonra bir daha gelip çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer yüzde temp yüzde diyorsunuz. Burada da bayağı bir uygulama olacak sizde. Sonra yine gelip hepsini sağ tıklayıp sil diyeceğiz. Bekliyoruz biraz. Ve silindi hepsi. Daha sonra geliyoruz. Geri dönüşüm kutusu diyoruz. Geri dönüşüm kutusunu boşalt deyip evet diyorsunuz. Siz evet deyin. Daha sonra bilgisayarınız hem temizlenecek arkadaşlar, hem yer açılmış olacak ve FPS'inizde de az da olsa bir artış göreceksiniz. Evet, buradan göstereceklerim bu kadar. Oyun içinde de kendi bilgisayarınıza göre artık bilgisayarınızın özelliklerine göre ya orta ya da düşük olarak ayarlarsanız FPS'iniz artacaktır arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.